Evet, radyodan seslendik, sanal kampüslerde görüştük ve daha da çok kişiye, daha fazla öğrenciye hitap edebilmek için, daha çok eğitim verebilmek için Yakın Doğu F M bloğunu oluşturduk. Peki, Yakın Doğu F M bloğu nerede? Y D F M nokta blogspot nokta com adresinden bu bloğa ulaşabilirsiniz. Ne mi var Yakın Doğu F M bloğunda? İlk önce Yakın Doğu F M müdürümüzün resmini buradan görebilirsiniz. Sinem Dursun Kasımoğlu. Onun, e, size bir seslenişi bulunmaktadır burada. Onunla ilgili bir video var. E, ve bizim kendi eğitim haberlerimiz bulunmaktadır. Sizlere duyurularımız bulunmaktadır. Akşam derslerine başladık. Akşam derslerimizin saatleri bulunmaktadır. Eğitim odamız hakkındaki bilgiler bulunmaktadır ve seminerlerimiz bulunmaktadır. Aynı zamanda farklı sayfalara bağlantılar ve bizim Yakın Doğu F M'in reklamlarının ve haberlerinin bağlantıları bulunmaktadır. Evet, buraya sizler de kendiniz yorum yazmanız mümkün. Sizlerden yorumlar bekliyoruz.